Anne bak. Nasıl? Sen bunu çok beğenirsin kesin.
Hmm, güzel güzel evet.
Bir saniye ya. Ne oldu? Senin neyin var?
Ha başım ağrıyor dedim. Bunu mu aldı Gülfem sana?
<laughs> Evet. Hem de imitasyon değil, gerçek altın. Çok güzel değil mi?
Ne mücevherler var onda, taka taka bunu mu taktı boynuna? Şuna bak. Süpürge sapı gibi incecik. De seviniyorsun.
Ay anne ya. Ben bunu beğendim, o yüzden bunu aldı. Yoksa götürdü beni kuyumcuya, istediğini al dedi. Ben görgüsüzlük yapmamak için bunu aldım.
Ha öyle mi kızım? Affedersin cahil anan görgüsüz görgüsüz konuşuyor işte.
Anneciğim neden böyle yapıyorsun ya? Öyle demek istemedim. Ya Gülfem Hanım bana çok iyi davranıyor.
Niye hala Gülfem Hanım diyorsun o zaman? Anne demene izin vermiyor mu?
Anne bununla ilgili hiçbir şey söylemedi. Benim de umurumda değil zaten. Çünkü benim bir tanecik annem var. O da bana yetiyor, tamam mı? Hadi annem ya. Bak mutluyum ben, asma sen de suratını.
Benim tek mücadelem bunun için zaten. Yaman'la aranız nasıl? Dün yine ayrı mı yattınız?
Yok. Beraber uyuduk.
Ya.
Ay anne de...
Kız.
Ya tamam ya, utandırma beni of.
Ha?
Ah. Merhaba.
Al bakalım. Bu senin Aleyna. Bakırcılara giderken takarsın.
Ay. Çok güzel değil mi anne?
Hmm, evet evet.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Güle güle kullan. Ee, akşam ne giyeceksin?
E, dün beraber kırmızı bir elbise almıştık ya, onu giyerim.
Mm-mm, o olmaz. Ee, siyah getir bakayım.
Hem, tamam hemen.
Ben çıkıyorum o zaman kızım.
Tamam anneciğim, görüşürüz. Heh.
Hı, evet. Bu güzel. Bu akşam bunu giyersin. Hafif makyaj yap. Bir de saçlarını topuz yap.
Tamam.
Annenle konuştun mu?
Ee, yok. Henüz konuşmadım ama yarın konuşurum.
Bak, bu akşam bakırcılarla tanıştıracağım seni. Sonra onlar bize geldiğinde annen bir anda karşımıza çıkıp Aleyna benim kızım derse rezil oluruz. Kimse hizmetlinin kızı olduğunu anlamamalı.
Konuştuğumuz gibi ben Yaman'la Ankara'da okulda tanıştım.
Aynen öyle. Babanı küçük yaşta kaybettiğini, annenin de kısa bir süre önce trafik kazasında öldüğünü söyleyeceğiz.
Annem öldü mü diyeceğim.
Neden düğün yapmadığımızı nasıl açıklayacağız insanlara?
Doğru, haklısınız.
Ay, hadi sen hazırlan. Annen de bu evden uzak durursa hiç sorun olmaz.